Efsaneler ve gerçekler. Efsane. Ormanlar küçülüyor. Gerçek, Avrupa ormanları her gün bin beş yüz futbol sahası kadar büyüyor. iki bin yirmi üçte yapılan bir anket, tüketicilerin yüzde altmışının ormanların küçüldüğüne inandığını ortaya koyuyor. Doğrusu ormanlar her gün bin beş yüz futbol sahasına eşdeğer bir alan kadar büyümektedir. Lider kağıt üreticilerinin bulunduğu kıta olan Avrupa'da ormanlarının toplam hacmi yaklaşık yirmi sekiz milyar metreküptür ve bu rakam yıllık olarak yaklaşık altı yüz on iki milyon metreküp artmaktadır. Avrupa kağıt endüstrisinin odun liflerinin yüzde doksandan fazlası Avrupa'dan gelmektedir. Ahşabın sürdürülebilir şekilde yönetilen ormanlardan temin edilmesini sağlamak için kağıt endüstrisi orman sertifikasyonuna, özellikle F S C ve P F C'ye büyük ölçüde güvenmektedir. Ahşabın yüzde yetmiş üçü ve hatta pazar hamurunun yüzde doksanı orman yönetimi tarafından sertifikalandırılmış kaynaklardan gelmektedir. Efsane. Plantasyon ormanlar çevre için kötüdür. Gerçek. Sürdürülebilir orman yönetimi biyolojik çeşitliliği korur ve ormanları gelecek nesiller için güvende tutar. Avrupa ormanları önemli bir karbon yutağı görevi görmektedir. iki bin on ve iki bin yirmi yılları arasında orman biyokütlesindeki yıllık ortalama karbon tutumu Avrupa bölgesinde yüz elli beş milyon tona ulaşmıştır. Orman alanlarının yüzde altmış yedisi iki veya daha fazla ağaç türünden oluşurken, ormanların yüzde otuz üçü tek ağaç türünden, monokültür veya doğal olarak homojen ormanlardan oluşmaktadır. Karasal biyoçeşitliliğin büyük çoğunluğu dünya ormanlarında bulunmaktadır. Toplamda altmış binden fazla farklı ağaç türünü barındıran ormanlar, amfibi türlerinin yüzde seksenine, kuş türlerinin yüzde yetmiş beşine ve memeli türlerinin yüzde altmış sekizine yaşam alanı sağlamaktadır. Efsane. Kağıt çevreye zarar verir. Gerçek, kağıt yüksek düzeyde geri dönüştürülmüştür ve doğal olarak sürdürülebilirdir. Kağıt, doğal ve yenilenebilir bir malzeme olan ahşaba dayanmaktadır. Kağıt, dünyada en çok geri dönüştürülen ürünlerden biridir ve yap, kullan, geri dönüştür ve yeniden kullan döngüsel ekonomi modelini özetler. Kağıt yüksek oranda geri dönüştürülmektedir ve Avrupa'da kağıt lifleri iki bin yirmi iki yılında ortalama üç buçuk kez yeniden kullanılmıştır. Avrupa kağıt endüstrisinde kullanılan lifli ham maddenin yüzde kırk dokuzu geri dönüşüm için kağıttan gelmektedir. iki bin yirmi iki yılında Avrupa'da toplam elli beş milyon ton kağıt toplanmış ve geri dönüştürülmüştür. Geri dönüşüm oranı yüzde yetmiş birdir. Bu oran, pratikte ulaşılabileceği tahmin edilen maksimum oran olan yüzde yetmiş sekize yaklaşmaktadır. iki bin yirmi bir yılında Avrupa Kağıt Geri Dönüşüm Deklarasyonu'nu imzalayanlar, iki bin otuz yılına kadar yüzde yetmiş altı kağıt geri dönüşüm oranına ulaşma taahhütlerini beyan etmişlerdir. Kağıt ambalajlar için geri dönüşüm oranı daha da yüksektir. Avrupa'da kağıt ve karton ambalajların yüzde seksen ikisi geri dönüştürülmektedir. Kağıt en çok geri dönüştürülen ambalaj malzemesi olup onu cam yüzde yetmiş altı, metal yüzde yetmiş altı ve plastik yüzde otuz sekiz takip eder.
Efsane, sadece geri dönüştürülmüş kağıt kullanılmalıdır. Gerçek, kağıt döngüsünü sürdürmek için sürdürülebilir şekilde yönetilen ormanlardan elde edilen saf elyaflara ihtiyaç vardır. Kağıt yapım süreci de sürdürülebilir bir döngüdür. Geri dönüştürülmüş lifler mümkün olduğunca etkili bir şekilde kullanılırken, süreci yenilemek ve sürdürmek için sürekli olarak yeni lifler ilave edilir. Avrupa'da kağıt lifleri iki bin yirmi ikide ortalama üç buçuk kez geri dönüştürüldü ve yeniden kullanıldı. Dünya ortalaması iki buçuk kez. Bu nedenle kağıt yapım sürecinde sürekli olarak saf ve geri dönüştürülmüş lifler ekleme ihtiyacı vardır. Saf liflerin kullanımı, kağıt ürünlerinin mukavemetini, kalitesini ve sürekli bulunabilirliğini sağlar. Efsane, kağıt üretimi küresel sera gazı emisyonlarının önemli bir nedenidir. Gerçek, kağıt üretiminde kullanılan enerjinin çoğu yenilenebilir ve karbon yoğunluğu şaşırtıcı derecede düşüktür. Baskı ve kağıt endüstrisi Avrupa'daki en düşük endüstriyel sera gazı yayıcılarından biridir ve iki bin yirmi birde emisyonların yalnızca yüzde sıfır nokta dokuzunu oluşturmaktadır. Bu, metalik olmayan mineral ürünler endüstrileri yüzde üç nokta iki ve temel metal endüstrileri yüzde iki nokta dokuz ile karşılaştırıldığında düşüktür. Efsane, kağıt üretimi aşırı miktarda su tüketiyor. Gerçek, kağıt üretimi suya bağımlıdır ancak tüketim nispeten azdır. Su, endüstri için önemli bir kaynak olduğundan çoğu kağıt fabrikası bol miktarda bulunan kaynakların yakınında yer almaktadır. Avrupa'da çoğu fabrika, nehirler ve göller gibi yüzey sularını kullanmaktadır. yüzde seksen yedisi alım, bazıları kendi yeraltı su kaynaklarından yüzde on iki ve geri kalanı kamu su kaynaklarından yüzde bir alınmaktadır. bin dokuz yüz doksanlardan bu yana ton başına ortalama su alımı yüzde kırk iki oranında azalmıştır. Ayrıca alımın tüketime eşit olmadığını da kabul etmek önemlidir. Çünkü suyun çoğu çevreye geri dönecektir. iki bin yirmi birde Avrupa kağıt endüstrisinde kullanılan suyun yaklaşık yüzde doksanı kaynağına geri dönmüştür. Uygun şekilde arıtılmadan önce fabrikada yeniden kullanılmıştır. Efsane, kağıt değerli kaynakları israf ediyor. Gerçek, kağıt endüstrisi döngüsel ekonomiyi destekliyor. Kağıt, döngüsel ekonomi modeline kusursuz bir şekilde uyum sağlar. Ham maddesi olan odun lifi yenilenebilir, doğal ve sürdürülebilir bir kaynaktır. Kağıt kolayca toplanır ve geri dönüştürülür, bu değerli liflerin tekrar tekrar kullanılmasını sağlar. Kağıt endüstrisi, ağacın tüm kısımlarını ve diğer odun ürünü işlemlerinden elde edilen yan ürünleri veya atıkları kullanarak döngüsel ekonomiyi destekler. Bunlara kağıt üretiminde kullanılabilen orman inceltmeleri, kereste fabrikası talaşları ve talaş tozu dahildir. Sektör, sürdürülebilir orman yönetiminin büyük bir destekçisidir. Efsane, elektronik iletişim, kağıt tabanlı iletişimden daha iyi bir çevre dostudur. Gerçek, elektronik iletişimin de çevresel etkileri vardır.
Kağıtsız olun, yeşile geçin ve ağaçları kurtarın gibi mesajlar, birçok kuruluşun müşterilerini elektronik işlemlere ve iletişimlere geçmeye teşvik ederken kullandığı yaygın mesajlardır. Ancak bu çağrılar gerçeğe mi dayanıyor? B T sektörü iki bin yirmide küresel elektrik kullanımının yüzde dört ila yüzde altısını oluşturuyordu ve bu da küresel sera gazı emisyonlarının yüzde ikisinden fazlasına denk geliyor. Artan taleple birlikte B T sektörünün önümüzdeki on yılda küresel elektrik kullanımını artırması bekleniyor. İşletmeler ve bireyler giderek daha fazla bulut hizmetlerini kullanıyor. Bu mega veri merkezleri, web aramalarımız, sosyal medya paylaşımlarımız ve çevrim içi ifadelerimiz dahil olmak üzere çevrim içi yaptığımız hemen hemen her şeyi depolar. Elektronik atık sorunu da muazzam ve büyüyor. iki bin on dokuzda sektör, dünya çapında devasa elli üç nokta altı milyon metrik ton e-atıktan sorumluydu. Bu, üç yüz elli yolcu gemisinin ağırlığına eşdeğerdir. Uygulamalarımızı değiştirmezsek, e-atıkların iki bin otuza kadar yetmiş dört nokta yedi milyon metrik tona ve iki bin elliye kadar yüz on milyon metrik tona çıkması bekleniyor. Efsane, dijital, kağıda tercih edilen bir iletişim aracıdır. Gerçek. Birçok tüketici kağıt tabanlı iletişimi daha değerli görüyor. Avrupalı tüketicilerin yüzde yetmiş altısı finansal kuruluşlardan ve hizmet sağlayıcılardan gelen iletişimleri nasıl alacaklarını seçme hakkına sahip olmaları gerektiğine inanıyor. Bu videomuzdaki bilgileri yayınlayan Two Sides tarafından iki bin yirmi üç yılında on bin iki yüz elli tüketiciyle yapılan uluslararası bir anket şunları ortaya koydu. Deneklerin yüzde altmış ikisi kağıt fatura veya ekstreleri seçtikleri için daha fazla ücretlendirilmemeleri gerektiğini kabul ediyor. yüzde elli beşi bir hizmet sağlayıcının kendilerinden elektronik fatura ve ekstrelere geçmelerini istemesi ve bunun çevre için daha iyi olduğunu söylemeleri durumunda bunun gerçekten maliyet tasarrufuyla ilgili olduğunu biliyorlar. yüzde elli üçü bir kuruluş onları kağıtsız olmaya teşvik ettiğinde bunun kağıtsız ile ilgili olmadığını, çünkü düzenli olarak evde basılı kopya için belgeleri yazdırdıklarını kabul ediyor. Araştırmada ayrıca tüketicilerin dijital iletişimle ilgili endişelerine de dikkat çekildi. yüzde elli altısı çevrim içi güvenlik konusunda endişeli çünkü elektronik olarak tutulan kişisel bilgilerin saldırıya uğrama veya çalınma riski altında olduğuna inanıyorlar. yüzde kırk dokuzu dijital cihazlarda çok uzun zaman geçiriyor. Sonuç olarak tüketiciler posta ve elektronik iletişimin esnekliğini korumak istiyor. Giderek daha dijital hale gelen elektronik ve kağıt tabanlı iletişimlerin bir arada var olduğu ve sıklıkla birbirini tamamladığı bir dünyada yaşıyoruz. İletişim stratejileri yalnızca maliyet açısından etkili olmakla kalmamalı, aynı zamanda tüketici tercihlerini de tanımalıdır. Kağıt tabanlı dokümantasyonun sağlayabileceği birçok somut fayda vardır ve birçok tüketici tarafından bir iletişim aracı olarak tercih edilmesi herhangi bir dijital planlamanın ön saflarında yer almalıdır. Takipte kalın.